Oo. Onun için tekim bugün. Dur, o benimdi lan. Vuramadım. Tamam, bu benim. Oğlum ben mi lagım lan? Oğlum orada bir şey oldu ha bak. Orada bir katliam. Oo, deli kurt. Evet. İşte bu.
Familiar. My, my leather jacket thriller, the show ain't nothing iller. Man, I'm a lady killer. If I want her, I'ma steal her. I promise I could make her fly.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Gameplay altıyı çekiyoruz. Evet. No Cash videomuz. Kardeşime açtığım bir çağırdı beyler. Kendisi pro. <laughs> iki bin sekiz yüz defa ölmüş. Şöyle biraz bir, birer günlük bir şeyler aldım. Ya da şöyle bir silah alsak. Başka. Y doksan beş aldık da. Ne var başka? Aha, M beş yüz altın mı? Hayır, altın olmuş. Sugar var. M beş yüz alalım ya abi. Veya dur, kara kaldı alalım lan. Bunu da severdim. Boş ver şu D şey yeşilini. Şuraya şunu, tamam, yeter. Bakalım. Hilesiz bir oda bulabileceğiz mi bakalım. İlk önce. Öyle diyelim. Bir tane karakterimiz vardı mavi. Ah, yeşil odaydı burası. Zayıf taksaydık keşke. Tamamdır. Tamam, bu da bize. Seni öldüreceğim oğlum. Hah, tamam. Tamam. Lan mermimiz bitmiş. İnşallah böyle bir oyun olur ya. Güzel bir oyun çıkarız. Of, öldük.
E T S R ne kardeşim ya? Base mi tarıyorsun lan? Kerem, senin yaşın kaç, base tarıyorsun lan? yüz kırk pu-, puan bitecek mi bu ya? Sen ne yapıyorsun orada ya? Öldü hemen. Oo, bombayı öldük. M kırk alalım bakalım. Nasıl kafa gitmedi? Hala anlamıyorum. Aşağı mı düştü lan o? Oğlum adam şey atıyor lan. Cık. Oynayamıyoruz ya. Ama kralmışız. Biraz bodyciyimdir de. Helal lan koca olan. Vurur mu diye şey yaptım ama vurdu. Oğlum basa mı tarıyorsunuz lan? Ne biçim vuruyorsunuz ya? Bizim takım vallahi king ya. Tamam, bunu aldım. Lan lan bomba uçarız şimdi. Vuramadım ya. Vallahi arada adam alıyoruz ha. Heh, kankamız da oturmuş tarıyor öyle. Ta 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 diye. Aslında yeni çar açsak H K gelse iyiydi ya. Ama boş ver kardeşim, çar kasız. Lan onu bile alamadık.
üçe basıyorum. Kurda geliyor ya. Genelde bir üç yapardım hep. Kankamız da uzas almış. İyi iyi. Pro bunlar. Boşver, başka adam atalım. Siktir. Ya kanka ne yapıyorsun ya? Ayıp ediyorsun. Bugün tek başıma çekiyorum beyler. Yani şu an bugün okula gitmedim çünkü. Oo. Onun için tekim bugün. Bro benimdi lan. Vuramadım. Tamam, bu benim. Oğlum ben mi lagım lan? Oğlum orada bir şey oldu ha bak. Orada bir katliam. Oo, deli kurt. Evet. İşte bu. Karışma bende. Necati. Oğlum her yer kan oldu lan. Yazıktır günahtır ya. Şuraya bir bomba sallayalım. Tüh. Tüh ya, uzaslı aldı bizi. İyi ya, eğlenceli bir şey ya öyle. Hoşuma gitti. Harbiden. Bir oyun daha atsak mı acaba ya? kırk puan bulursak atalım bari ya. Sonra video renderlenmesi falan çok uzun sürüyor. Gene iyi oynadık ya. on yediye sekiz kastık.
Bir de Zahit takalım şuraya. Dur şuraya, heh, buraya. Tamamdır. Hadi be kanka. Hadi be. Ulan başla lan, ne olacak? Bitiririz ama şimdi. Olmadı çıkarız ya. K D sıfır yirmi beş. Çok güzel. Rakiplere bak be. Of, Zahit seve bak. Ezik çarda Zahit. Oğlum, adamda barut var, uzas var bir de ya. Cık. Yapamadım lan. Şş. Tamam bir. Dur şu çatıya çıkalım. Tamam, bunu aldık. Uzaslı kankam yardırıyor gene ya. Oğlum adam basa mı tarıyor ya? Ölümcül. Şş. Sakın ha, adam bizim kendi adamımızı aldı ya. Of, deli kurt var lan. Dur dur, alacağım seni. Tamam, body gitti ya. Nasıl body gider o ya? Bir tane adam gördüm sen. Geç kaldık. Yele. Bunlar bir body ölüyor bunlar da ya. Lan mermi kalmadı ya. Kanka gel, kaçma ya. Ya vuramadım, bir şey yapacaktım.
Adam uçtu ya. Yazık oldu. Yazıktır. Ölümcül team ne yapıyorsa artık. Adam full ya. Ya sıkamıyorum. Şöyle şey oluyor. Adam hile ya. Yok gari. Adam makinalı kurmuş lan. Kafayı yemiş bunlar ya. Dur, hareket edemedik. Kaçın! Ya öldük direkt ya. Kurda dönüşüp kaçsana lan. Ulan hiç kafan çalışmıyor bu ya. Nereden o? Şşş. Oğlum Arif denen adam Ali. Ali Arif. Emre Arif. Ana arkamızda adam varmış. Tut oynayalım biraz ya. Hadi beş dakika oldu lan, başlayalım hadi. Bak üçe bastım gene ya. Tamam bu bende. Bak sen gene mi buradasın? Adam aldı bizi ya. M S D almış. Bizim takım hadi. Ana bizim hile çıkmış herhalde ya. Ölümcül. Of kafa attım oğlum ben ona ya. Of buna da kafa attık. Buna da kafa atmıştım. Of. Oğlum vuramadık, vursak iyi daha. kırk beş metredenmiş.
Ya bak. Abi çok kase atıyorlar ya. Ben de alışkın değilim ki böyle ya. Slotlu olduğundan iki defa bir yapardım. Şuna. Oğlum ne oluyor lan? Şş, poş. Procusum. Biçim ismim var bilemedim. Kaçarken. Vurdu adam ya. Videomuz biraz uzun oldu galiba ya. Ama kralız ha. Çaktırma. Çaktırma, kralız. Öldüm ya. Of, kafa attık. Lan lan mermi bitmese alırdık onda bak. Oğlum gene kafa attım. Ne dövmesi var sende ya? Dur Zahit alayım. Ya abi yapma ya. <laughs> Ejderli abi geldi. Gene o abi gelmiş. Ah abi ah.
Dur lan, bunu alırdık aslında. Adam bize zayıf koydu ya. Son üç kill kaldı. Oğlum bu da on dakika oldu. Baya yirmi dakika geçti herhalde bu. Kralım lan. Kralım lan. Vay be. Beyler bu videomuz da burada bitmiştir. Beni takip, takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takipte kalın. Yani sizlerle birlikte videolar daha çok çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.